Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Wild Rift videosuyla beraberiz. Graves aldım arkadaşlar. Ayağa çabuk girdik. Smite aldım. Jungle oynayacağım. Takım inşallah izin verir. Jungle oynama, ormancı oynayacağım yani. Graves çok güçlü çünkü kayma skill'i armor veriyor. Ve Q skill'i yani X skill'i de duvara 80 patlıyor. Adama da patlıyor. Çok fazla vuruyor. Ultisi de çok fazla vuruyor yani son skill yeteneği. Sis bombası da kör ediyor. Bayağı bozuk. Wild Rift'te de bayağı iş yapıyor. Wild Rift'te aslında ADC oynaması bayağı zevkli, kayıtlaması filan. Bir ADC tarzı göreceğiz. Sesi açmamışız. Ses vereyim. Heh, tamam. Sese sıkıntı olduysa kusura bakmayın. Bakalım bir. Evet, Master Yi bir tık güçlü benden. Fiora TF adamlar mı? Pickleri bayağı sağlam bu arada. Bizim pickler bir tık komik onlara göre. Bayağı sağlam pick atmışlar cidden. Dikkatli oynamak gerekiyor. Ben dünya şampiyonasında kullanılan Graves build'ini yapacağım. Karabalta alacağım. Yani Black Clover alacağım. Bir de Phantom Dancer alacağım. Ebedi çıkacağım. Ondan sonra Dominik alıp tek atmaya çalışacağım bu maç herkese. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum yani. Z videosunda yani ping olmasa yani çok farklı olur bu arada. Yani Türkiye'ye gelsin anlarsın zaten. Bayağı bir fark edecek yani. Şu an ping olduğu için biraz laglı oluyor ama en azından önceden görüyorsunuz ne nasıl oluyor, nasıl oynanıyor. En azından görüp hissedebiliyorsunuz. O bakımdan iyi bence. E başlama gerek yok bu arada. Jungle dönmek çok kolay. Blue side'dan döneceğim jungle'da. Baksanıza bak, sağ atıyorum dönmüyor. Sol yapıyorum. Ekrandan bakın dönüş hızlarına. Geç dönüyor. <laughs> Dona dona Anadolu'ya. Ama yapacak bir şey yok abi. İçerik çıkartıp öğretmeye çalışıyoruz. Yani oyun çıktığı zaman bu kanalı izleyenler iyi oynarsa ne ala deriz geçeriz. Topa yürüme gerek var mı? Yok ya, yürümeyelim. Ward atmaya gerek yok. Şöyle vuralım abi. Şöyle çakalım bir tane daha tık. Mis. Tık. Tık. Çok iyi ya. Graves bayağı iyi abi. Oyunda da yani LoL'de de iki gibi. Aynen burada bayağı güçlü. LoL'de zaten en çok Graves alınıyor jungle'da. Burada da aynı şekilde Graves alınıyor. Tabii ilk jungle dönerken yardımsız olduğu için biraz zor oluyor ama yine de dönüyor ya. Buna smite atmayacağım. Master Yi bizim ormandan çıktı. Master Yi benim red'i almış arkadaşlar. Master Yi benim red'i almış. Master Yi'nin red'ine gitmem lazım. Benim orman dönüyor Master Yi şu anda. Aşağıdan gördüm map'ten. Acımam, buna smite koyacağım hızlı ölsün diye. Güzel. Hadi biraz hızlı dönseydi iyiydi ya. Topta 2'ye 1 atıyor çocuk. Aa. Rakip takım 2 kişi topta ama yapacak bir şey yok ya. Ben gidiyorum şu duvardan E atıp geçeceğim arkadaşlar. Ya buradan geçiyordur ya. Bura çok kalınmış lan. Ne yaptın lan Riot? Tam geçtik, sıkıntı yok. Bundan gezerken level aldım saçma bir şekilde. Gezerken level aldım arkadaşlar. Benim orman döndüğü için Master'ı ben de onu orman deniyorum ki dengeleyelim diye arkadaşlar durumu. Yoksa geri düşeriz orman dönemimiz için. Sıkıntı olur. Burayı keseceğim. Kuşu alıp scuttle alacağım. Güzel. Şuraya var lan oğlum, Allah belanı vermeye pingini ya. Neyse <laughs> sıkıntı yok. Vardı çime atacaktım toteme. Gittik şey attık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunu keselim hemen. Bizim takıma topa gank atacağım ben şimdi bu arada. Red buff'ını yeni aldığım için.
Ve vurup vurup kayıp vurduğunuz zaman 3 tane 3 tane ototak yapmış oluyorsunuz. Çok enteresan. Kendi kendine XP geliyor saçma bir şekilde. Lee Sin dileniyor, yazık Lee Sin'e ya. Güzel yapmaya çalışıyor. Abi smite alalım. Scuttle'ın nereden? Buradan Scuttle'ı keselim hemen. Hocam biraz fazla ama güzel şey veriyor. XP veriyor. Bizimki kesti. Güzel, çok güzel. Aferin sana. Master Yi gelirse aynen. Gel buraya. O ne? Yürüyemiyoruz. Allah. Flash atma, flash atma. Lan oyun gitti ya. Allah be. Ulan çok kötü gitti ha. Flash atıp kesecektim çocuğu. Topa gidelim abi buradan. Yine gitti galiba oyun. Gidip geliyor. Zor ya. Harbi ping'de işkence gibi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Lan gel lan oyun. Geldi mi? Tamam geldi. Güzel. Bir gitti geldi. Hafif dalgalandık arkadaşlar. Blitz'e gank atacağım bu arada. Ultimizi açtık. Smite'ımızı attık büyüye. Golem'i temizleyelim hızlıca. Blitz'e gideceğim. Gank atamadım. Aslında gank atsaydık iyiydi ya. Gözükmedi mi lan Blitz'e? Yok, gözükmedi. Blitz'in çok itmiş lane'i ya. Gank değil mi çocuğu? Oy bir de.
Bottom turret is under attack. Ally slain.
O ne? Blitz hasar yemiyor. Blitz'te tank eşyası da yok. Çok enteresan. Kesebilir miyim? Yok, kesemem. Kaçtı çocuk. Okey. Sağladım. Master bize mi geliyor? Evet, Master bize geliyor. Kesemedik Blitz'i. Dive attık, ölmedi çocuk. Bir base atalım bence. Çok paramız var. Ormana bir tık yavaş dönüyor arkadaşlar. Bence ormanı yani LoL'deki gibi hızlı dönmüyor. LoL'de şimdi ben kaç tane camp kesmiştim. Farm biraz az burada yani. Hani farm az, XP çok. Bizimki galiba kesiyor herkesi. Lee Sin herkesi kesti. Helal lan Lee Sin sana çocuk. Ha, red buff çıkmış. Blue kesip red alalım abi. Orman dönelim biraz. Bu full orman döndük ya. Pek aksiyon yapmadık ama şimdi gideriz, yardım ederiz gank atıp. Tamam, güzel. Geliyorum abi. Abi ya hayır ya. Of. Ulan kesemedik kimseyi. Kaçtım kaçtım. Arkadaş kime de alsak arkasında 15 kişi geliyor. Ultim olsaydı kesmiştim. Ultim yoktu ya. Red var mı red?
On my way.
Ha, güzel güzel güzel. Şunu alalım abi hızlıca. Barda attım ki içimde gözüksün şeydi. Red. Şöyle keselim abi çaktırmadan. Görmesinler. Tamam, red'i aldım abi. Master'ı keselim abi. Ultiyle teklerim diye düşünüyorum. Ölmüyor herif.
Oğlum bu ne? Niye kimse ölmüyor? Bekliyorum çocuğu. Ulti attı kesti ya. Oğlum kimse ölmüyor. Canlara bak, kafayı yiyeceğim. Kime vursam 10 can da kaçıyor. Birisine vurdum 10 can, şans yok bende galiba, anlamadım. Bir bota gank kaçacağım arkadaşlar red buff alıp. Yani bir şans yok o top tarafında. Belki topta bir cenabetlik var deyip bota doğru gideceğim buradan yani. Top sanki bir tık Lee Sin'e çalışıyor, bize değil yani. Lee Sin kaç kilo oldu? 5 kilo oldu. Çok da kilo yokmuş lan. Sürekli killing blink diye ama. Yok çocuğun. Güzel. Scuttle'a doğru değil. Bota.
Herald has spawned.
Ben yanlış yerde bastık. Çok lag var ya. Dur bakalım. Bilis nerede? Lan kile gittik. Onlar da kesti onu. Neyse Scuttle'ı keselim abi. Scuttle'ı keselim. Mid'e gidebiliriz belki. Tamam, barda tık tık yapmak lazım arkadaşlar. Kendi kendinize bir şey yapınca ping'te sıkıntı oluyor.
Middle turret is under attack.
Anladı ya. Bozdu base'i. Lan öldük. Aa çok gaza geldim, öldüm. Çok vurdu. Bir dakika, damage'e bakacağım. Eşiği vurmuş. Kuleyi vurmuş. Beklemedim eşten öyle bir şey. İşte item var mı? Aa mahvolmuş kankacını almış çocuk, normal ya. Benim hatam burası. Kiralamadım ya erken oyunda. Çok kötü başladık abi. Şu ana kadar ki çıkartmam lazım ama gidişatımız kötü. Pek ki çıkartamadık. Benim orman dönmüş. Master Yi. Ha, tamam iyi, Blue duruyor. Mid'e bir gidip deneyeyim şansım ya. Ya abi adamlar sürekli az yanına kaçması aslında. Mid'e bir gidip deneyeceğim. Dur şu katılı keselim. Tamam güzel. Crit atıyor, güzel. Şu mid'e bir gideyim abi. Çok triggerlandım çocuklara yani, gitmek istiyorum. Allah için ölün ya. Abi adam bastı şeye kaçıyor. Bu ne ya? Yine herkes kaçıyor. O ne? Öl. Oh be. Sonunda ya. Sonunda. Sonunda kill aldık ya. Allah çok lag giriyor ya. Sunucular patlamış arkadaşlar. Galiba çok fazla oyuncusu var artık oyunun. Sunucular bir tık sıkıntılı. Haberiniz olsun yani. Bayağı sıkıntılı sunucular ya. Acayip laglı oynuyoruz. Baksanıza abi. Ben zaten laglı oynuyorum. Bir de üstüne donup donup geliyor oyun. Baksanıza ne oluyor lan karaktere. Kendi kendine moonwalk yapıyoruz. Keşke çıksa Türkiye hızlıca ya. Biz nedense bizim ülke hep geç geliyor arkadaşlar yani böyle şeyler. Hep bize geç geliyor arkadaş. Biz sanki 5. dünya ülkesiyiz yani. Köyüz sanki anasını satayım. Herkese gelsin erkenden aylar önce. Bize Brezilyalar, Amerikalar herkese erkenden test geldi. Bize bilmem kaç ay sonra geliyor. O ejderha kesiyor adam ama bir koşsak mı buraya?
My way. The enemy team has slain.
Adam bastı ultiye gidiyor ya.
Attack the turret.
Aldım mı kill'i? Oh be, yine kill aldık sonunda ya. Oh be. Ben base atayım. Kill'imi aldım. <laughs> İtem alacağım artık. Güzel. Topluyoruz yavaş yavaş kill'leri acı. Ve Lee Sin W'su çok iyi ya burada. LoL oynayanlar iyi bilir. Varda gerek yok burada W atarken Lee Sin. Otomatik her yere atıyor.
Slain.
Bayağı güçlü yani Lee Sin.
Double kill.
Şuradan bir göze vuralım.
Enemy slain.
Göze vurana kadar <laughs> ilerledik, bayağı bir yanlış yere vurdu. Şuradan koşalım hemen. Blue keselim. Hızlıca. Ama ne? Lan yürüsene oğlum. Çime giremiyorum, çime. Çime giremiyorum. Ha tamam, güzel.
On a killing spree.
O kadar çok laglı ki yönlendiremiyorum yani. Basıyorum, çekiyorum, kendi kendine gidiyor. Bottaki farmı gördüm bu arada. Gözüm orada. Farm alacağım. Botta güzel farm var arkadaşlar. Bizim Cigar sever bunu ya. Hayvan Cigar diye bir arkadaş var. Graves oynuyor sadece LoL'de. O bayılır şimdi bunu görünce. Bizim Sukacı şaka yok diye üzülüyordu. Şöyle şuraya atalım da abi. Şöyle aynen. Minyonlar da bariyer oluyor böyle bir son vurduktan sonra ki bize kalsın diye. O küçük bir mantığı var onun. Ben şimdi buradan order yapacağım. Psikale geliyoruz abi. Ebedi istiyoruz. Buradan pre-order diyorum. Şimdi ebedinin itemleri çıkıyor bana, gördünüz mü? Şimdi ebedi çıkacağım hızlıca. Fight yapsak iyi olacak aslında. Çok farm döndük. Mid'e gidip fight diyebiliriz. Maç win ya. Lee Sin mesela iyi. Takım iyi yani. Malphite maçındaki gibi değil maç. Maç takım oğlum donduk iyice. Lan ne oluyor? Allah'ım. Allah'tan otomatik atıyor skill'leri.
Enemy
Allah uçuyoruz Fuat abi. Allah'tan uçuyoruz. Lan oğlum ne oluyor? Nereye geldim? Neredeydim? Ne oldum ben ya?
shut down.
Oy uçuyor sağda solda. Fena uçuyoruz hem de. Şimdi mid'e gank atacağım ben şimdi ama.
Bottom turret is under attack.
Eş bot alıyor.
Shut down.
Ejder var mı ejder? Ejder yok galiba.
Bottom turret is under attack.
Bunu keselim abi hızlıca.
Turret lost.
Ha bu ne? Yani var ya. Yani adamı sinir hastası edersin ya. Ölmüyor bak, ölmüyor çocuk. Gıcık etti beni ya. Bu ne oğlum? Lag'dan oynayamıyoruz ki hacı. Adam kaçtı ya. Ha yürüyemiyorum anneciğim, öleceğim. Yürüyeyim lütfen. Ha bota bas, kaç. Kaç, öleceğiz, kaç. Abi ışınlanıyorum ya. Ne kadar çok zor ya lag'la oynaması.
Ally slain.
Baksanıza şunu arkadaşlar. Ne oluyor ne bitiyor anlamıyorum millet. Basıyorum tuşlara. Allah verdiği ne verdiyse devam. Tamam güzel çekemedik.
Oğlum bir lise değil lan, bir lise değil lan, bir lise değil lan. Neyse kestik galiba buraya.
Enemy slain.
Lan şu kağıdı bile doşlayamıyorum. Kartı, kağıt diyorum, kartı bile doşlayamıyoruz. Hadi çok güzel, aferin lan.
Slain.
Tamam, orman dönelim abi. Kamyon sürüyormuş gibi hissettiriyor. Yemin ediyorum sanki kamyon sürüyorum ya. Bir ara çalışırken işte Sarı Şahin sürdürmüşlerdi bana böyle. Direksiyon daş gibi filan. Aynı onun gibi. Sarı Şahin sürüyorum sanki.
Enemy slain.
Graves harbi güçlü ya burada. Ama biz kullanamıyoruz abi. Çok lag giriyor ya. Bayağı zor oluyor. Baksanıza. Lan ne oluyor anlamadım. Vur ona vur. Kaçmasın. Lan oğlum. Lan oğlum nereye gidiyorum? Aha, eziyet. Vallahi eziyet. Oğlum sal beni. Sal gideyim şu etrafımı alayım. Of terledim vallahi, ter attım ya burada. <laughs> Çok yorucu. Çok zor. Bu kadar böyle olmuyordu ya. Ben 9-10 level olacağım neredeyse. Bayağı oynadım bu oyunu. Böyle olmuyordu abi. Ebedi param çıktı bu arada. Ebedi almam lazım. Ebedi alınca kritim artacak, tek atacağım. Ebedi alıp gidiyorum arkadaşlar hızlıca. Aslında Master Yi var orada. Master Yi'yi de kesebiliriz. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Aa, kendi kendine bir şeylere bir yerlere gidiyor. Ben gitmiyorum.
Enemy slain.
Sağa doğru gel, sağa doğru gel, sağa doğru. Hop yat aşağı eş. Aa ölmedi eş. Aa cana bak, ölmedi. Aa o da ölmedi.
Slain.
Ha, canlara bak.
Down.
Abi keşke ebedi alsaydım. İkisi de ölürdü ya. Bende hiç şans yok arkadaşlar. Adamlar çok şanslı be. Defans, psika, zırh deşme ne var abi? Şuradan ver bana bir zırh deşme. Bu mu var sadece zırh deşme? Ya zırh deşme yok mu? Dominik, Dominik. Aa Dominik yok lan. Sadece bu mu var? Ana kaldırmışlar la eşyayı. Sadece bu var. Zırh deşme eşyasını kaldırmışlar. Bizim hasar yine yetmedi arkadaş. Ben zaten flash smite bir şey de atamıyorum laktan yani. Basıyorum o an ne denk gelirse Allah kerim deyip vuruyoruz.
Middle turret is under attack.
Gelirse vurursa vuruyor. Vurmazsa vurmuyor. Mid kuleyi mi koruyacağız? Okey.
Middle turret is under attack. Killing spree. Turret lost.
Flash'ım var, flash'ım var lütfen.
An enemy team has slain the
Kill alayım lütfen, kill alayım lütfen. Flash at o kadar.
You have slain an enemy. Ally slain.
Ah be vurdum vurdum, biri vursun, biri vursun. Lan onu kesin lan adamı, bir canı var lan. <gasps> Abi adam vurmuyor Ziggs. Bıraktı adam Ziggs. Vallahi bıraktı. Ya Master Yi çok sıkıntılı, dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şimdi bu aldığım eşyadan sonra Death Dance alacağım. Ölümün dansı alacağım ki hızlıca ölmeyeyim diye. Ölümün dansı almam lazım. Dominik alıyorum şimdi. Dominik'in aslında şey can basmaya gelen adını bilmiyorum şu an Türkçesini, aklıma gelmedi. Şu an aldığım eşya zırh taşımaya gidecek. Öyle bir şey yok. Alamazsın bir şey.
Bottom turret is under attack.
İsmimizin red'i mi araklıyor lan? Lan değilsin, redimi araklama lan. Neyse alsın dedi. Canı sağ olsun. Güzel oynuyor çocuk. Ben laglıyım. Lag var bende. Handicap biz şu anda.
Enemy slain. Ally
Fiora ne biçim koşuyor? At gibi koşuyor çocuk ya. Lan, lan yürüyemiyorum. Aa! Lan bir yürüyeyim lan.
Enemy slain. Engage. Ally slain.
Çocuk fena vurdu ya bize. Lan nereye gittik?
Double kill.
Kestik mi? Tamam kestik. Gragas kesti. Kaçtı ama ya. Şey kaçtı değil mi? Irelia 10 canla kaçtı. Irelia'yı kesemedik ya. Güzel fight'tı ama. Zırhdeşme alamıyoruz mu ya? Çok pahalı bir eşya değil mi bu?
Engage.
800 gold diyor. İyi çıkar paraya doğana kadar. Gragas'a bak, combo mombo çakıyor. Aa, ping yok ki çocuğun. Yağ gibi oynuyor ya. Donya monya atıyor. E atıp çıkacak şimdi oradan arkaya doğru. Yanlış yere attı iyi. Aa yok, takımı geldi. Ping yok ki, yağ gibi adam tuşlara basıyor böyle yağ gibi atıyor. Bize gelince bağlantı kesiliyor. Geri geliyor. Basıyoruz atmıyor. Millet de yağ gibi. Kardeşim Finlandiyanlar niye bu kadar şanslı ya? Bakın ben daha kurt keserken bile donuyorum filan. <laughs> Bir de VPN'i kapatıyorum yani oyun başlarken. Kendi ev internetinden bağlanıyorum yani oyuna direkt. Ama çok uzakta olduğu için sunucusu sıkıntı oluyor. Baksanıza şuna. Golem'den dans ediyoruz. Böyle ejderha aldım ben hiç ya. Almamışım. Aferin bana. Sıfır ejderha abi. İyi geldik var ya, vurdum zannettim vuramamışım abi. Vuramamışım.
I got no time for games.
Lan duvara da attık şeyi ama yemedi ya. Şu TF'ye bir TF girmek istiyorum ya. Oy Ezreal'le komboyu nasıl koyduk ama? Ez ulti attı, ben şey attım, öldüler. Abi yürü yürü, öleceğim, yürü lütfen yürü. <laughs> Ay, yürü. <laughs> Yürümüyor. Çok donuyorsun be usta. İzin ver de oynayalım ya. Galiba. Oha Ziggs'e bak. Yarı can attı lan kalbe. O ne öyle? Aynen lan LoL'deki Ziggs'in aynısı. Çok güçlü. Bitti ya. Of oğlum çok zor oyun ya. Ya böyle hani 1,5-2 saniye delay olsa, geç gelse anlarım da bağlantı da kopuyor sürekli. Öldük mesela. E atıp çıkacaktım. Flash'ım da vardı. Öldüm yani. Jungle Domination'da hemen kardeşlerimize atalım. Aferin lan size, iyi oynadınız ha. Helal olsun. Pek bir şey yapamadık maç ama Graves güçlü. Laksız ortamda güçlü. İp de çekiyorum çıkmasın açıkçası. Bir de telefonla alışmak istemiyorum. iPad'de alışmaya çalışacağım. Belki iPad'de daha iyi oynarım diye. iPad'de bir deneyeceğim 2-3 parmakla oynamayı diye düşünüyorum. Video için teşekkür ediyorum. Bu kanalı desteklemek için beğenmeyi unutmayın diyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Beğenmek çok kolay zaten. Telefonda izleyenler yukarı kaydet beğenir. Bilgisayardakiler de aşağıdan beğenebilir. Video için teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.